E-Adam'la çalışmadan önce yaklaşık olarak beş altı firmayla çalıştık. sekiz yıldır biz e-ticaret yapıyoruz. E-Adam'la başladıktan sonra yaklaşık olarak cirolarımız yüzde yüz artış sağladı. Bunun da bu kadar kısa sürede, yani benim için yüzde bin bir artış olarak diyebilirim, yüzde yüzlük bir artış. Çünkü daha önce çalıştığımız hiçbir firmada bu kadar verimli bir çalışma yapmamıştık. Günden güne hani takım arkadaşlarınızla daha iyi anlaşırsınız ya, biz e-Adam'la güzel bir takım arkadaşı olduk ve günden güne daha iyiye gideceğini düşünüyoruz. Ben Mehmet Cihat Dangır, M C D Bag firmasının kurucusuyum. Ee, yaklaşık olarak bir yıldır e-Adam'la çalışmaktayız. Grafik tasarım, influencer marketing ve meta reklamcılığı ile ilgili çalışmalar yapmaktayız. E-Adam'la çalışma yaptığımız sürede yaklaşık olarak yüzde yüz bir artışlık sağladık. Biz e-Adam'la güzel bir takım arkadaşı olduk ve günden güne daha iyiye gideceğini düşünüyoruz. Merhabalar, ben Mehmet Cihat Dangır. Yaklaşık olarak on üç yıldır anne bebek kategorisinde anne bebek çantası üretmekteyiz. Kendi çocuğumuzda üretmeyeceğimiz hiçbir şeyi içerik olarak, materyal olarak, kumaş olarak hiçbir şey kullanmamaktayız. E, tabii ki markamızın bir anlamı var. Mom Children Bag olarak e, geçmekte markamız. Bu şekilde hem anne hem bebeğe hitap eder şeklinde o şekilde düşünülerek tasarlanmıştır. Markayı söyleyince ilk akla gelen anne ve bebek kategorisinde Ee, annenin hayatını kolaylaştırabilecek bir ürün anlamına gelmektedir. Mağazalarımız sadece Venezia Mega Outlet Alışveriş Merkezi'nde Trend Baby mağazamızda M C D Bag olarak satmaktayız. E, toptan olarak satışımız bulunmamaktadır. E-ticaret olarak sadece Türkiye'de biz satmaktayız. E, iki bin on sekiz yılında başladı markanın e-ticaret serüveni. Yaklaşık olarak on iki yıllık olan firmamızı e-ticaretin tam aktif olduğu dönemlerde hızlı bir şekilde iki bin on sekiz yılında başlattık. O şekilde günümüze kadar ilerledi. Markamız iki bin on sekiz yılında e-ticaretin en hızlı olduğu zamanlarda on iki yıllık firmamızı e, biz de e-ticarete girme kararı aldık ve şu ana kadar çok başarılı bir şekilde ilerletip Ar Ge kısmına çok e, önem vererek gidiyoruz. Kendi eksiklerimizi de tabii ki annelerin ihtiyaçlarını da karşılayaraktan daha da e, iyi hale getireceğiz. Hedeflerimiz ilk olarak Türkiye pazarında e, iyi, iyi bir noktaya getirmekte ama Türkiye'den bir gerçekten global pazara hizmet edecek dünya markası çıkartmak için yola çıktık tabii ki. E, biz bu ürünleri üretmeye başladığımızda bayan çantalarını anne bebek çantasına ekleyerekten modern anneler için tasarladık. Biz üretmiş olduğumuz çantalar aslında çok fazla gözlü olarak üretiyoruz. Yani şöyle, karmaşık şehir hayatındaki annenin zorluklarını, işte anahtar, telefon, cüzdan, cep telefonu gibi yerler için hepsini ayrı ayrı göz tasarladık. Hatta çantalarımıza bazen göz gözü görmüyor gibi bir kavram yoktu. Her şey yerli yerindeymiş gibi bir kavram ekledik biz. Tüm hayatını ne kadar kolaylaştırabiliriz aslında? Bunlar üzerine çalışmalar yaparak ilerledik. Seyahatinden doğumuna, doğumdan sonraki yaşantısında da Çocuğuyla alakalı kullanabileceği her türlü çanta, organizer, seyahat edebileceği valizler, her şeyi ürettik. E-Adam'la yaklaşık olarak bir yıl önce e, internet aracılığıyla tanıştık. Çünkü daha önceki çalışmış olduğumuz e-ticaret firmalarından çok memnun kalamadık. E-Adam'la çalışan firmaların referansıyla bir araya gelerekten çalışmaya başladık. E-Adam'dan ne gibi destekler alıyoruz? Biz e, Google, e, Influencer yani genel olarak meta reklamlarında grafik tasarımdan destek alıyoruz ve de Influencer marketing olaraktan e, destek almaktayız.